Gönül.
Hı.
Gönül ben konuştum Hüseyinlerle. Ama onlar da böyle balkondan direkt indiriyorlar mobilyaları.
Tuna, öbür şirketle anlaştık. Güvenmiyorum Hüseyinlere diyorum. Niye anlamıyorsun?
Ama bunu Gönül yani onlarla konuşurken söyleseydin, şimdi söylüyorsun yani. Ben onlara bir de kapora verdim biliyorsun. Yani Hüseyinler yapacağım zannediyorlar işi yani.
Ama işte kaporayla telafi etsinler masraflarını.
Çok inanmışlar, gerçekten çok hevesliler yani. Böyle okey taşlarından falan plan yapıyorlar Gönül ya.
Vallahi ne yaparlarsa yapsınlar Tuna. Orası beni ilgilendirmiyor. Sen git de ki bu kapora sizde kalsın. Bir zarara uğrattıksa sizi onu telafi edersiniz falan bir şeyler söyle işte.
Ama bak kolilemeyi falan da çok güzel yapıyorlar. Gördük beraber. Ya, o konuda mükemmeller yani Gönül.
İstemiyorum diyorum Tuna. Hadi git konuş. Aa.
Sen de bir ara ara ama yani. Tamam mı?
Tamam ben zaten arar özür dilerim. Onları da zor durumda bırakmak istemiyorum.
Tamam.
Hadi git konuş.
Kapora kalsın diyeyim ben o zaman da.
Hı, öyle de hadi.
Evet, tamam. Aslında indiriyorlar.
Hadi hallet ama hallet.
Heh,
Onu anladım da ben istemiyorum Tuna. Hadi hallet artık.
Heh, Şükrü, ben söylemeyi unuttum. Biz kapora vardı ya. Kapora istemiyoruz. Kapora sende kalsın Hüseyin. Onun için şey yaptım yani.
O zaten bizde Tuna Bey.
Hadi ya.
Açsana telefonunu Şükrü.
Hatice'm arıyor.
Aç aç. İşsiz kaldım de. Tuna Bey bizi işten kovdu de. Kadro dışı kaldım de. Açsana!
Alo Hatice'm. Ne? Alarmın bezim bitti. Daha dün almıştık Hatice'm. Tamam. Tamam Hatice'm. Bütün bebeklerin bezi varmış. Bir tek benim kızım Alara'nın bezi yokmuş. Ben kızıma bez alamayacak mıyım he? Ben kızıma bir bez alamayacak mıyım? Ben nasıl bir babayım?
Aslı benim. Herkes işine baksın.
Hah, hallettin mi?
Şey oldu Gönül yani şimdi tam ya Şükrü çok ağladı Gönül. Yani çok fena bir için yani çok kendini kaybetti çocuk yani. Ben <clears throat> yani o taraftan bakmamıştım hiç. Yani biz bırakalım onlar taşısın. Ben içim bir fena oldu yemin ediyorum yani. Alara'nın vebalini almayalım üzerimize. Bak ya ben yani şey neyse önemli değil yani.
Tuna, bir dakika beni dinle. Ben Hatice ile zaten devamlı telefonda konuşuyorum, görüşüyorum. Bir ihtiyaçları var mı diye soruyorum ve ayrıca da yardım da ediyorum.
Abartmış biraz Şükrü.
Ya abartmamış gibi geldi bana yani. Sanki tam böyle abartmış gibi değildi yani. Tam şey gibi anladı.
Tuna gidip artık bu işi bitir, içime fenalık geldi ama ya.
Tam gideyim de yani gitmeden önce hani şey diyorum sana. Ya ne diyeyim diye yani şimdi mesela Alara...
Ne diyorsun yine? Ne diyeceğini söyledim.
Hayır o anlamda demiyorum Gönül. Şimdi Alara hani mesela çünkü çok böyle şey hissetti kendini ya.
Ne ala?
Hani hoca o yüzden ben
Lütfen gider misin artık Tuna? Bitir şu işi diyorum. Ben zaten sen oradayken konuştum yeni şirketle. Gelecekler, her şey ayarlandı, bitti.
tam yeni şirketin parasını verelim. Bunların yani bizim Şükrüler taşısın diye şey yapıyorum yani. Taşısa iyi olur.
Ne diyorsun sen?
Çocuk şimdi gitmesi önemli değil.
Gider misin artık?
Giderim de ne diyeceğim şimdi Gönül o açıdan diyorum yani.
Tuna!
Ama sen sinirlenince böyle çizgini bozunca fena alıyorsun Gönül yani.
Hadi bitir bu işi artık. 100 kere söyledim.
Kaldırın başınızı arkadaşlar. En dibe vurmadan zirveye çıkamazsınız.
Abi içim yanıyor, içim.
Ya Hüseyin, ya kusura bakma ya Gönül olmaz diyor. Yani biz öteki firmaya taşıyacağız eşyaları.
Buradan kazanacağımız 3-5 kuruşla hepimizin hayalleri vardı Tuna Bey. Mesela minik. Kendine özel ayakkabı yaptıracaktı. Çünkü neden? Kendine göre ayakkabı bulamıyor. Peki Neco'nun hayalleri?
Neco'nun da mı hayali var?
Neco dişlerini 50.000 bakımına sokacaktı. Bu iş sayesinde hayatında ilk defa pirzola yiyecekti. Kemiklerini sıyıracaktı.
Ne diyorsun?
Acıktım Hüseyin.
Sus Neco. Peki Eko'nun hayalleri?
Eko'nun da mı hayalleri var?
Ya insanın hayali olmadan yaşayabilir mi Zero Bey? He? Ama siz işi başka şirkete verince hepimiz yıkıldık. Yıkılın arkadaşlar. Oysa ki biz size neler hazırlamıştık.
Taşıma esnasında içeceğiniz çaya kadar düşünmüştük.
Yıkılın, dibe çökün.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.